Cuma günü cem'i takdim yapmışlar. 10 Kasım ara tatile denk geldiği için 7 Kasım Cuma günü, yani bakın yapılan şeye bakın. Bu hem de nerede biliyor musunuz? Bingöl'de. Bu 10 Kasım için yapılan tören. Bingöl'de. Allah aşkına şu palyaçoluğun Bingöl halkının inancıyla, tarihiyle ne alakası var? Bu milletin tarihi inancıyla ne alakası var? Bunun neresi milli ya? Neresi milli bunun? Milli demek sana ait demek ya. Senin tarihinin, senin inancın, senin medeniyetinle alakalı olan bir şey demek. Burada bize ait bir şey var mı Allah aşkına? Burası da İzmir. Yani bir yerde olsa gam yemeyeceğim. Biz diyoruz ki bakanlar değişiyor. Abi değişen bir şey yok ya. Değişen bir şey yok abi. Değişen sadece Kemalizmin ambalajı kırmızı mı olacak, yeşil mi olacak? Şimdi yeşil ambalajla Müslüman kesime pazar, yeniden ambalaj olarak pazarlamaya çalışıyorlar. Bak, bu da yeni bir fotoğraf. Bu da İzmir'den geldi. İzmir'den geldi bu fotoğraf. Bingöl'den geçtik. Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna geldik.
Bu sene mi?
Bu senenin işte. Bu da Cuma günü çekilmiş fotoğraf.
7 Kasım, 3 gün önceki bir fotoğraf.
Evet. Yani bugün eğer ara tatil olmasaydı bugün bu kepazelikler yaşanacaktı. Bu okulun mimarı Sultan Abdülhamid. Sultan Abdülhamid'in okulunda bu rezaleti, bu kepazeliği sergiliyorsun. Çengelköy Havuzbaşı Mektebi. Çengelköy şimdi Kemalistler bunu da okuyamazlar. Çengelköy Havuzbaşı Mektebi. Aşağıda ne yazıyor? İptidai ve Rüştiye. Hem ilkokul hem ortaokul olarak. Bakın Sultan Abdülhamid hem ilkokul hem ortaokul olarak bunu tasarlamış ve yaptırmış. Yemen'e kadar okullar yaptırmış. Şimdi bu çocuk, bu okulda okuyan çocuklara Sultan Abdülhamid'in adını bile öğretmeyeceksin. Öğretsen de aşağılayarak öğreteceksin. Bu ilkel görüntülere imza atacaksın. Benim isyanım işte buna. Benim isyanım şuna. Ya arkadaş bak, sen Kemalist olabilirsin. Sen Atatürk'e Tanrı de, peygamber de ya da bir başkası ne dersen de. Emin ol hiç umurumda değil. Benim itirazım şu. Bu okullar bizim vergimizle yapılıyorlar. Bu okullarda dağıtılan bedava kitaplar bizim paramızla alınıp dağıtılıyorlar. Bu okullarda ders veren hocalar, öğretmenler bizim vergimizle maaş alıyorlar. O heykeller, o süslemeler, o Kemalist ibadetinin ritüellerini sağlayan alet, edevatlar benim paramla alınıyor. Ve sen bu ülkenin çocuklarını alıyorsun, tertemiz çocuğu alıyorsun. Bu milletin vergisiyle yapılan bu okullarda müşrik olarak yetiştiriyorsun. Paçavraya çevirip geri veriyorsun milletin çocuğunu. Buna hakkın yok. Ha şunu diyebilirsin. Bak şunu diyebilirsin. Kardeşim bu okullar Kemalizmin ideoloji ve inkar kampları. O az önceki resme döner misiniz arkadaşlar? Bu okullar Kemalizm dininin ideolojisinin kamplarıdır.
İsteyen göndersin dersin. Vergileri de onlardan alırsın sadece. Ama bana alternatif gösterirsin. Bana bu kampların inkar ve asimilasyonun olmadığı okullar yapmak zorundasın. Ben de vergi veriyorum ya. Ben de askerlik yapıyorum. Sen benim çocuğumu hem zorla alıyorsun. 2019'dan beri bu fotoğrafları görüyoruz. Çocuğunu göndermezsen suç işliyorsun. Bu millet ne yapacak abi? Bak çocuğunu göndermiyorsun, suçlu oluyorsun. Çocuğunu gönderiyorsun, müşrik yapıyor. Tertemiz çocuğu paçavraya çeviriyor. Ne yapacağız ya? Ya çıkalım ya, ben bir çıkış göstersin birisi. Okullar, anaokulları, kreşler tam bir tımarhaneye dönmüştür. İdeoloji kampı, asimilasyon kampı. Kemalist sen madem, Mustafa Kemal akıl ve bilim diyorsun değil mi? Bu yapılanların akıl ve bilimle ne alakası var ya? Dayatmaya karşıyız kardeşim. İsteyen istediği inanca sahibi olabilir, istediği ideolojiyi savunabilir ama bana dayatamaz. Benim çocuğuma dayatamaz. Benim çocuğuma, benim toplumuma, benim insanıma bana dayatmayın. Zerre kadar hiç umurumda değil ve konuşmayacağım ya. Ama siz dayatırsanız ne yapacağız abi? Evet. Dayatmayı bırakın. Yalan tarihi bir kere düzeltin. Müfredatı düzeltin. 10 Kasım mı şimdi kardeşim bu dayatmalardan bana ritüel olarak duracaksın, saygı duracaksın, çiçek bırakacaksın, övücü laf konuşacaksın, mevlüt okuyacaksın. Bu saçmalıkları terk etmezseniz biz de bunlara gerçekleri anlatmaya devam edeceğiz. Gerçekleri suratınıza çarpmaya devam edeceğiz. Ama siz dayatmayı terk ederseniz, ben heveslisi değilim, kusura bakmayın. Ben böyle şeylerin derdinde değilim ki. Zaten Türkiye'nin neresini siz harcıyorsunuz. Betonda heykele resme secde ettirilen çocuk. O çocuktan mucit çıkar mı ya? Özgüven kalır mı o çocuk? Çocuğu ezmişsin sen ya. Bitirmişsin, palyaçoya çevirmişsin sen çocuğu. Bir de ondan sonra bu niye bu ülkeden mucit çıkmıyor? Niye bu ülkeden şu olmuyor? Özgür, hani diyorsunuz ya fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesil. Fikri hür nesil bu olur mu? Betonda resme secde ettirilen çocuğa, çocukta irade kalır mı ya? O çocuk özgür düşünebilir mi? O çocuk eleştirebilir mi? O çocuk sorgulayabilir mi? Daha şu yaşta çocuğa Tanrı, kafasına Tanrı modeli oturtmuşsun. Eleştiremezsin. Bu en yücedir. Bunu hak aleyhine konuşamazsın. Kemalistlere çağrıda bulunuyorum. Buyurun. Çok kardeşim, çok kendinize güveniyorsanız. Hadi buyurun. 5816 sayılı Atatürk'ü Koruma Kanunu kaldıralım. Bir korku imparatorluğu oluşturulmuş. Ondan sonra da bunu sevgi diye pazarlıyorlar. Hayır. Samimiyet neyle belli olur? Cezayı kaldırırsınız. Tehdidi kaldırırsınız. Ondan sonra rahat konuşuruz. Çünkü siz rahat konuşma hakkınız var. Kanunlar ve yasalar sizin elinizde. Ama hakikati konuşanlar sizin kadar özgür değil. Onun için biz buna rağmen hakikati haykırmaya devam edeceğiz.